Erdoğan'dan ekonomi açıklamaları var değerli izleyiciler. Şöyle bir Evet evet seninle devam edeceğim.
Bendesin yine değil mi Şeydesin?
Bir Amerikan kanalına yaptığı açıklamada Türkiye'deki enflasyona ilişkin sorular soruluyor değerli izleyiciler. Sayın Erdoğan da şöyle cevap veriyor. Enflasyon aşılamaz bir ekonomik tehlike değildir. Ben ekonomistim. Şu anda yüzde sekiz, yüzde dokuz enflasyonun bile tehdit ettiği ülkeler var. Bizde yüzde seksen var. Biz şu anda iki yüz elli milyar dolar ihracatı yakalamış bir ülkeyiz dedi. Şimdi enflasyon size göre bizim ekonomimizi nasıl etkiliyor Cem Küçük ve farklı ülkelerin ekonomileri nasıl etkileniyor?
Şimdi ben
Yani suya yazı yazmak gibi olmasın ama olur mu?
şimdi ben dışarıyı yok yok ben bakın çok açık söyleyeyim. Şimdi bu programları izleyenler iş, evet evet işine gelenleri alıyor bir kısmını.
Hande baştan şartını koydu yani.
Sonunu başını bağlamıyorlar. Ondan sonra da burada işte Cem Küçük ekonomi süper dedi veya Yaşar Hoca dedi ki işte Amerika bile bizim gibi değil gibi mesela öyle demediği halde veya ben öyle demediğim halde öyle deniyor. Bakın ben çok net söyleyeyim. Şimdi pandeminin getirdiği çok ağır bir yük var dünyaya ve Türkiye'ye de. Hala Çin'in sistemi kapalı olduğu için bilmiyoruz. Çin'de lojistikler kapalı, ham madde gelmiyor. on altı milyon insan deniyor. Bazı yerlerde yüz milyon insanın karantinada olduğu söyleniyor. Çin'in sistemi kapalı olduğu için bilmiyoruz. Peşinden Rusya-Ukrayna savaşı başladı ve o da ham madde krizi, özellikle dünyanın en büyük enerji üreticisi Rusya ve yine dünyanın demir, çelik ve orman ürünleri alanındaki en önemli ülkesi durumunda ham madde zengini Rusya, dünyayı nasıl etkilediğini görüyoruz. Bakın şunu söyleyeyim, hani bu dünyanın her yerinde enflasyon var. Mesela Arjantin bize yakın diyelim yüzde yetmiş yedi, bizde yüzde seksen, Avrupa'da yüzde onlarda ortalama, Amerika'da da yüzde onlarda. yüzde seksen enflasyon dünyanın her yerinde çok açık söyleyeyim utanılacak bir şeydir. yüzde seksen enflasyon olmaz. Eğer Avrupa'nın ekonomisi e, enflasyonu yüzde onsa bizde kırk elli kırk elli olur. Hani efendim yirmi olur, olmaz. Niye olmaz? Çünkü Türkiye'nin geçen sene elli beş milyar dolar, bu sene seksen milyar dolara yakın gaz ihracı ithalatı var. Bizim enerjimiz tamamen dışarıya bağlı. Ya ve toplam ithalat kalemimizin iki yüz yetmiş milyar doların geçen sene Hande Hanım elli beş milyar doları bu kalemdi. Zaten biz bu doğalgazı karşılasak, elektriği, doğalgazı bizim ihracatımız ithalatımızdan fazla oluyor. Yani muhaliflerin örnek verdiği gibi aslında ithalat ihracattan fazla değil. İthalat doğalgaz ve gaz enerji ihtiyacımız çok olduğu için mesela bu sene seksen milyar. Niye? Çok üretim var. Üretim olduğu için aldığımız için fazla ve ihracatımız da yüz seksen milyar dolardan pandemide iki yüz kırk milyar dolara gelmiş, artmış. Niye? Onun sebebi de öyle sihirli değnek değmedi. Avrupa ve Amerika Rusya'dan Çin'e güvenemediği için ham madde krizi, biz daha yakın olduğumuz için her şeyi bizden aldı. Yani en basit şu kalemi de bizden aldı. Ben biliyorum mesela kürdan satan arkadaşlarımız var. Yani çok basit değil mi? Oradan almıyor, bizden alıyor. Ve gıda ve benzeri işte tekstil ürünleri, araba, bunun gibi şey ürün oldu. Ama yüzde seksen enflasyon, bir daha söylüyorum, çok yüksek. Bizdeki enflasyonun yüzde seksen olmasının sebebinin bir kısmı e, dünyadaki gelişmelerden yarısı bence. Yarısı da hükümetten kaynaklı. Hükümetin hatalarından, o da şudur. Döviz çok çıktığı için. Yani geçen sene bu zaman sekiz altmış yedi idi. Ağustos'ta altı yedi liralardaydı geçen sene. Ve on sekiz liraya kadar çıktı. Kur korumalı çıktı ve kur korumalı mevduatla beraber de o hakikaten şu bir ara on iki on üç liraya kadar düştü. Şu an gene on sekiz yirmi üç lira. Geçen ay mesela bu ülkeye aşağı yukarı yirmi dört yirmi beş milyar dolar para girdi Türkiye'ye. O yüzden böyle duruyor. Yoksa bir de e, dün Tarım Turizm Bakanı bir kanaldaydı. kırk milyar dolar da turizm gelirimiz oldu bu sene şu ana kadar. Bunlar tutuyor. Yoksa bu gelir giden para olmasa dolar biraz daha çıkar. Belki yirmi yirmi bir olur. O yüzden şu an burada duruyor kur. Ha, kur korumalı eleştiriliyor. Bakın şu an mesela faizler yüzde on üçte ama bankalar yüzde on altı on yedi ile faiz veriyor vatandaşa. E, döviz farkı olursa onu ödüyor. Kur korumalıya şu an yetmiş beş milyar altı yüz milyon lira para ödendi. Bu ay itibariyle ödenen para. Bu yeni yılda ne kadar olacak onu göreceğiz. Ama faizler yüzde on üç değil de yüzde yirmi yirmi beş olsaydı bizim maliyetimiz daha yüksek olacaktı. Yani kur korumalı o yüzden avantaj. Hani diyorlar ya dezavantaj falan değil. E, kur korumalı burada daha avantaj şey getirdi. Ev, şeye gelince Amerika ile Avrupa'ya, Avrupa'nın Amerika'nın bizden iyi olduğu, ben şimdi hakikaten sıkı takip ettiğim için söylüyorum.
T L'ye güven arttı mı orada kur korumalı?
Mesela araba paraları, fiyatları Avrupa'da ve Amerika'da çok artmadı. Yani yüzde on, yüzde on beş, yüzde bazı ikinci eller bir ara yüzde yirmi arttı. Ama bizde mesela araba fiyatları yüzde kaç arttı? Yüzde iki yüz arttı herhalde. Atıyor yani beş yüz bin liralık araba üç yüz bin lira oldu.
Arttı tabii.
Yani geçen sene, iki sene önce bu zamanlar yüz elli bin lira pahalı dediğimiz araba şu an altı yüz yedi yüz bin lira olmuştur. beş yüz altı yüz bin lira olmuştur. Tabii bunda çip krizinin de dahili var ama bizdeki bu e, enfla var.
E, ikinci eller de arttı ama.
İkinci elde evet evet. Bak ne diyorum? İki sene önce bu zamanlar yüz elli iki yüz bin lira yüksek bir paraydı. Şimdi iki yüz bin lira normal para oldu. dört yüz beş yüz bin liraya geldi. Sıfırlar da öyle. Avrupa'da ne arttı Amerika'da? Bir doğalgaz elektrik maliyetleri çok arttı Avrupa'nın ve Amerika'nın. Bir de orada da gıda Avrupa'da ortalama bazı ülkelerde yüzde kırk, bazılarında yüzde otuz, bazılarında yüzde elli. Amerika'da da yüzde otuzda kırk. Mesela Amerika'da en çok tüketilen şey steak, işte biftek denilen yemek. Mesela Amerika'da yüzde kırk elli artmış son iki senede pandemide. Mesela kahve yüzde yüz artmış. Tabii bunların üretimi de olmadığı için artıyor. Yani yeteri kadar üretim olmadı. O, şimdi onların hepsi dengeye geliyor. O yüzden dünyada da böyle bir şey düşüş var. Türkiye'de bu açıdan faizleri Düşürdü. Dünyada artırdı. Bakın bugün bizim gazetelerde, bizim hükümet tarafının gazetelerinde böyle haberler vardı. Joseph Stiglitz, e, Nobel'li ekonomist, dövizi artırmanın dedi, şey pardon, faiz, e, enfl, e, faizleri artırmanın hiçbir katkısı yok, enflasyonu artırıyor.
Faizleri.
Hakikaten daha, bakın enflasyon daha da artıyor. Belli ürünlerde düşüyor ama bakın Türkiye'de e, hükümet mesela dün kaç kişi takip etti bilmiyorum, yüzde on nokta beşte borçlandık. Mesela iyi bir borçlanma, önceki aylara göre iyi bir borçlanma oldu. yirmi altı milyar yedi yüz milyon Merkez Bankası borçlandı. İyi borçlandı. Yani biraz daha düşük olsa daha iyi olacak. Ya Türkiye öyle hani bir de borç bulamıyor. İşte yüz milyar ödeyecek, iki yüz, Türkiye borçlarını ödüyor. Türkiye'nin herhangi bir borç bulma öyle bir sorunu yok. yok. Üretim de var ama nedir? Maliyetler çok yüksek Hande Hanım. Yani bugün mesela on lira kar eden biri şimdi kârı üçe dörde düşüyor. İhracatçılar iyi para kazanıyor ve iyi çalışıyorlar. Türkiye'de onun dışındaki diğer alanlarda da üretim. Bakın gidin her yer, ben bugün buraya gelirken biraz yürüyerek de geldim. Her yerde eleman ilanları görüyorum. Mesela A V M içinde görüyorum, dışarıda gördüm. Ee, yanlış anlaşılmasın. Bazı vatandaşlarımızın, gençlerimizin iş beğenmezliği de var. Şimdi Amerika'ya gidip orada ünlü olanlar zamanında kamyonculuk yaptım, işte benzincide çalışım, markette çalışım derler. Bizde genelde bir hepsi demiyorum, alınıyorlar sonra.
Gençler çalışmak istemiyor mu?
<laughs> Nerede öyle iş var da.
Alınmayın. Çalışmak istemeyen gençler.
Ama böyle bir şey var. Şöyle, özel sektörde değil de mesela diyelim ki kamu bir temizlik işçisi alacaksa on beş kişi, ona elli bin kişi başvuruyor. Çünkü devlet işi diye garanti görülüyor. Devlet işine müracaat fazla oluyor. Ama mesela şu A V M'de biri bir paspasçı alacağım dese, temizlikçi, ona çok başvuru olmuyor. Özel sektör çünkü. O hemen buluyor. Bazen bulamıyor da. İşte ben bugün gelirken yolda buraya Mecidiyeköy'ün içinden yürürken gördüm. Ha, Türkiye'de hayat pahalılığı insanları zorluyor. Bakın ev kiraları hala çok yüksek. Ev fiyatları çok yüksek. Orta sınıfın ev araba alması diye bir şey kalmadı. Özel sektördeki maaşlar, yani yanlış anlaşılma, ben hep polisleri, öğretmenleri, doktorları örnek veriyorum. Keşke onların otuz bin, kırk bin olsa, yani hak ediyorlar. Mesela bak ben bizim medyadan örnek vereyim ki alınma olmasın. Mesela iki sene önce bizim piyasada spikerler öğretmen, doktor, öğretmenden, polisten daha fazla maaş alırdı. Şimdi mesela onlar daha iyi maaş alıyor. Alsınlar. Keşke hani polise otuz bin, öğretmene elli bin, yani akademisyene daha yüz bin verilse, yani fazlasıyla hak ediyorlar. Ama özel sektör maaşları çok ilerlemedi. O yüzden de hayat pahalılığı devam ediyor. Zaten bugün hükümetin önündeki en büyük engel bu. Ama bakın buna rağmen hükümet, şimdi hani bakıyorum notlarımda üç bin altı yüz ek göstergeyi çıkardı. E, polislerin, memurların bugün emekliliğini olumlu etki yapıyor. E, kimine iki bin lira, kimine üç bin lira, kimine beş bin lira, kimine bin lira, yani memurların konumuna göre değişiyor. Olumlu etki etti hem maaşına hem emekli maaşına. E, sağlıkçıların durumu düzeltildi.
Keşke çok daha iyi olsa. Bakın altı bin doktor göreve geri döndü Hande Hanım.
Hı hı.
İnşallah daha çok döner, yani dönerler. Onun dışında işte asgari ücretliye zam veriliyor, memura, çalışanlara enflasyon farkları veriliyor. E şimdi E Y T üzerinde bir çalışma var. Bir formül üzerinde çalışılıyor.
Evet, ekonomiyle ilgili bir tur daha döneceğim.
Onu açıklayacaklar. Evet ve ayrıca e, neticede e, konut projesi üç bin dört milyona yakın kişi oldu. Bu ona güveni gösterir. Orada C H P'liler, İYİ Partililer de var.
Peki.
Yani burada hükümet de bir şeyler yapıyor. Benim muhalefete eleştirim, samimi eleştirim.
Hı, alayım.
Ben e, bir öneri görmek.
Muhalefet eleştiriyi.
Şimdi ben biz gelince düzelteceğiz. Mesela Kemal Bey diyor ki çiftçilerin borçlarının faizlerini sileceğiz.
Evet.
Nasıl sileceksin? Ya da üretimi artırmaya yönelik bir şey söylenmiyor. Ben geçen gün Kemal Bey bir rakam verdi. Çok hayret ettim mesela nasıl? Mesela diyor ki hayvancılık şöyle böyle oldu. İthal, ya Türkiye'nin et ithalatı dışarıdan beş bin ton. Geçen sene hatta üç bin ton olmuş. İçeride bir milyon ton üretim var. bir milyon ton et tüketiliyor. Yani Türkiye dışarıya bağımlı değil ki. O da ikili anlaşmalar gereği Sırbistan, Bosna gibi yerlerden alınıyor. Orada da doğru bilgi verilmiyor.